Bir tane bandana bağladım kardeşim. Bandana her derde devadır. Ben mafya köpeğiyken yaralandığımda böyle iyileşirdim. Lan oğlum bacağın kırık kırık oniyam. Yani bandananın ne işe yarayacağını ben anlamadım. Abicim kalk gözünü seveyim gidek bak bir veterinere. Servetör, beni rahat bırak tamam mı? Sizin yapacak işiniz falan yok mu ya? Gidin. Beni bırakın. Ben yatayım birkaç güne iyileşirim zaten. Anam ne inatçı hayvansın abi ya. Ne inatçı hayvansın. Ne halin varsa gör. Vallahi biz zaten gidiyoruz oraya. Misafirliğe gideceğiz. Çocuklar ve lady. Hazır mısınız ha? Şu arkadaşımız Ragnar'ı ve ailesini bir ziyarete gidelim. O ne ya? Mangalda bizi ne güzel ağırladılar dünden önceki gün. E ayıp olmasın değil mi? Hafta sonu gittik, hafta içi gitmiyoruz gibi olmasın. Hem bir bakalım bir eksikleri falan var mı? Yeni taşındılar sonuçta. İyi düşündün baba. Doğru söylüyorsun. Bir eksikleri kalmasın baba. Yani sonuçta eksikleri kalırsa sıkıntı olur baba. Tamam mı? Fenrir'in eksikleri kalmasın. İyi, Korsan Junior doğru söylüyor babacığım. Ya ki Korsan Junior. Fenrir'in eksiklerinden sana ne lan? Onun eksiklerini ben tamamlarım. İşte bile oğlum. Sen daha burnundaki sümüğü alamıyorsun. Nereye tamamlayacaksın? Fenrir'e benim gibi sağlam bir pitbull lazım. İyi. Sen ne biçim konuşuyorsun lan burnundaki sümük falan diye. Korsan Junior. Gebertirim lan seni. Gebertirim. Ay Servetör Junior. Korsan Junior. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ya Terminator. Bu çocukların kız sevdası beni öldürecek. Ay, müdahale etmeyecek misin? Hayır lady. Etmeyeceğim. Bırak bunlar dövüşsün. Gel biz gidelim gizliden. Yürü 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 yürü. Yürü. Bu salaklarla uğraşamayacağım. Mike abi çocuklar sana emanet. O iyi. Ben gideyim de komşularımı bir göreyim. Tamamdır Terminator. Merak etme kardeşim. Çocuklar bana emanet. Amcasının aslanları. Bir kız için dövüşmeyin lan, değer mi? Ha? Birbirinizi yaralayacaksınız. Sonra size de çabuk bağlamak zorunda kalacağız. Oniyam, yemin ediyorum var ya, çocuğun mu var derdin var lady. Uğraşmayacaksın, uğraşmayacaksın. Yapmayacaksın ya. Yapmasaydın Terminator. Oniyam, tek başıma mı yaptım lady? Allah Allah. Sen de vardın bu aşamada. Oniyam. Sanırım yerleşmiş komşularımız lady. Baksana kapılar sonuna kadar açık. Gel lady gel. Oniyam, kapılar açık değil lan kapılar. La evin kapılarını çalmışlar. Bir dakika lan bir dakika. Bu evin kapıları nerede? Oğlum bu evin kapıları vardı hakikaten. Nerede lan? Aşağı mı girdin? Ne oldu? Ya yukarıda. Arkadaşlar uzun zaman G T A beş modlarıyla uğraşınca alışıyorsunuz ya. Vallahi alışıyorsunuz. Oğlum sizin burada değil şurada olmanız lazım. Arkadaşlar çıldırıyorum. Evet artık kapılarımız burada. Gördüğünüz gibi. Komşumuzun kapısı burası.
Neyse bir giriş yapalım. Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine manyak bir bölümde karşınızdayım. Çünkü Pitbull'un hayatında dehşet bir köpek daha seriye katılıyor. Arkadaşlar en son biliyorsunuz yan komşumuz taşınmıştı buraya ve artık bizimle yaşamaya başlamıştı. Harika bir Malinois ailesiydi. Bilmiyor musunuz? Hemen sağ üst köşeye bakın arkadaşlar. Kaçırdığınız bölümü oradan telafi edin. Çünkü bugün komşumuz Ragnar'ın manyak bir kuzeni geldi ve arkadaşlar hayvana inanamayacaksınız var ya, öyle böyle yetenekleri yok. Gerçekten çılgın bir hayvan. Ya Terminator'u bile etkileyebilecek bir hayvan. Bakalım nasıl bir hayvanmış. Hadi izleyip görelim. Gel hadi gel. Komşularımıza bakalım ne yapıyorlar. Komşu! Komşu! Biz geldik. Ragnar! Oraya. Evlerini koymuşlar ama evlerinde değiller. Acaba evde mi yoklar? Dur. Şuradan bir bakalım. Ee, buradan da bir şey görünmüyor ki. Aa! Oradalar oradalar. Gördüm vallahi gördüm. Oraya. Dişi orada dişi. Adı neydi? Ay Blaze Terminator Blaze. Ha işte Lady. Blaze orada. Onu ya. Gel. Yanlarına gidelim de bir şaşırtalım. Sanırım yine mangal yapıyorlar ya. Oğlum ne kadar mangalcı aile yani. Ne kadar keyiflerine düşkünler. Onu ya. Nereden geçiyorduk lan bunların evine? Buradan galiba. Gel Lady gel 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 gel. Güzel de evleri var ha. Valla kıskandığımızdan falan değil yani. Allah daha ileri versin onu yap. Bizim ev de iyi. Bakın bizim evi buradan görebiliyorsunuz. Gördünüz mü? O kadar yakın komşuyuz. O yüzden iyi anlaşmamız lazım. Onu yap. Yarın bir gün ailemizin başına bir şey gelse bunlar buradan bizi görebiliyorlar. Yardımcı olurlar. Gel Lady gel. Onu yap. Mangallığın başına geçmiş yine Ragnar Lady. Bak bak şov yapıyor şov. Ragnar dostum kolay gelsin. Onu yap. Ne yapıyorsun lan? Çocukları falan toplamış. Yenge merhaba. Ya Ragnar kusura bakma. Yani hanımla haber vermeden geldik de. Onu ya. Size geçen gece için teşekkür etmek. Lady. Ragnar görmeyeli kilo mu almış? Onu ya. Bu sırt ne lan? Ay harbiden Terminator. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Ragnar senden bile iri görünüyor. Terminator bu ne? Eee kızım adamlarda para var yiyorlar. Onu ya. Günde beş öğün ben de mangal yesem ben de kocaman olurum. Terminator sen günde yedi öğün yiyorsun. Farkında mısın? Hem de sürekli mangal yapıyorsun. He doğru ama yine de ben bunun kadar kilo alamamışım. Onu ya. Ragnar ne oldu lan sana? Ay Lady. Hayatım hoş geldiniz. Terminator. Ay hoş geldiniz ya. Vallahi ben de tam sizi çağırdım. Tabi tabi. Koskoca Malinois şuradan çıkamıyor anasını satayım.
Ay vallahi ben de tam sizi çağırtacaktım çocuklara. Lady, Ragnar'ın kardeşi geldi Belçika'dan. Kardeşi benim kaynım Rollo. Ay, Ragnar'ın kardeşi mi geldi? Nasıl ya? Bu, bu Ragnar'ın kardeşi mi? Ragnar değil mi? Ay hayır hayatım. Tanışmanızı isterim. O Rollo.
Blaze, bu etler pişti ha. Hadi yiyelim çocuklar. Bunlar kim? Aa, komşularınız galiba. Merhabalar birader. Ben Rollo. O ne ya?
Ne lan böyle? Bu ne? Lady bu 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 bir pitbull. Ay evet hayatım ya. Sorma. O var ya Ragnar'ın kardeşiymiş. Ra Aha. Ragnar da geliyor. Terminator. Ne kadar da benziyorlar değil mi? Ama birisi pitbull, birisi Belçikan Malinois. Anlamadım.
Ben de anlamadım Lady. Ben de anlamadım. Ragnar geliyor mu?
O ne ya? Ragnar. Evet lan evet Ragnar bu oğlum. Bu, bu bambaşka bir şey. Ragnar bu sana ne kadar da benziyor ama aynı zamanda benzemiyor. Bu ne lan? Ha Terminator. Gördüğüm kadarıyla benim kardeşimle tanışmışsın. Rollo. Terminator. Ben yine de sizi formal olaraktan tanıştırayım. Bu benim kardeşim Rollo. Aramızda sadece altı saat fark var. Annem altı saat arayla doğurmuş. Rollo benden önce doğmuş. O yüzden böyle bu kadar iri. <laughs> Bense ondan sonra doğmuşum. Terminator. O bir pitbull kırması. Bense düz bir Malinois'im. O niye yap? Öyle bir şey nasıl olabilir lan? Olamaz ki Ragnar. Oğlum bu bu bildiğin. La oğlum aynı karından çıktıysan senin de böyle pitbull olman lazım.
O tarafını biz de hep garipsedik biliyor musun kardeş? Lakin niye öyle olduğumuzu hiç anlamadık. Ben garip bir şekilde pitbull kırması çıkmışım. Neyse. Ya Ragnar, ben açlıktan on tane falan yedim ama sıkıntı olur mu?
Yok, problem olmaz. Olmaz olmasına da. Ya şimdi terminatörler acıkmıştır. Onlara da... Terminatörler yalnız gelmemişler. Anlaşılan abin de gelmiş Terminator. Oh çocuklarla birlikte. O abinin bacağındaki ne? Oraya. Sorma Ragnar sorma. Biz ona inat diyoruz, inat. Ya abicim sen niye kalktın kırık bacağınla? Onu ya çabıtı da yapıştırmış bacağına. Onunla iyileşeceğini sanıyor. Ne işiniz var burada abiciğim?
E, Terminator, senin çocuklar çok ısrar edince ben de getirmek zorunda kaldım kardeşim. Şimdi yoldan karşıdan karşıya geçerken araba mı çarpsın onlara? Tek mi göndereyim? Dedim ben de geleyim. Hem etin kokusunu da aldım.
Bu ne lan? İki tane Belçikalı Malonis var aynı renkte. Ne oluyor Terminator? Ben Belçika Malonis değilim. Ben yarı Pitbull, yarı Belçika Malonis'im. Senin o suratındaki ejder dövmesi mi? Ejder çetesinden misin sen? Aa, Ejder çetesini biliyor. Sen nereden biliyorsun lan Ejder çetesini? Terminator kim bu lavuk?
Abicim lavuk mavuk diye konuşmaz mısın lütfen? Allah Allah. Ragnar'ın kardeşi ya. O ne ya? Ondan altı saat önce dünyaya gelmiş. Böyle kırma bir pitbull. Abicim biraz saygılı olun, gözünü seveyim yani misafirler onlar, tamam misafir. Bak biz bile misafiriz ama yani abicim.
Bir dakika bir dakika. Bu hayvan benim ilgimi çekti Terminator. Bu ne lan böyle aşırı iri, kaslı bir hayvan? Birader sağlam bir şeye benziyorsun ha. Öyleyimdir. Çekemeyeceğim hiçbir şey yok. Sırtıma uçağa bağla, uçağı bile çekerim.
İyi, abartma amca abartma. Cıvıtıyor resmen, görüyor musun Korsan Junior? İyi, şey, bilir. Ne diyor, duydu mu bu dayı? <laughs> Uçak bile çekerim diyor niye? Kafayı yemiş, öyle bir şey mümkün değil. Ben çekemiyorsam kimse çekemeyiz. Ay saçmalama. Benim Rollo amcam her şeyi çeker. Doğru söylüyor. Ben hayatımda onun kadar güçlü bir köpek görmedim. Bir keresinde tır lastiğini sürükleyip götürdü gözümüzün önünde.
Evet evet yaptı. Çekti götürdü. Rollo amca çok güçlüdür. Babamdan bile güçlüdür. Çocuklar doğru söylüyor. Rollo birazcık fazla güçlüdür Terminator. Çok fazla. E madem böyle kalabalık olduk, evde olmayalım ya. Bir sahil kenarına gitmedik mi böylece ha? Gelir misiniz komşu? O ne ya? Sahil kenarı mı? Olur, bize uyar. Hem Mike abimin kırık bacağına da iyi gelir. Güneş ışığı iyidir yani. Lady, hay hayatım vallahi biz sana bağlıyız yani. Kocamsın, ne diyorsan o. Allah! Pikniğe gidiyoruz, pikniğe! Sahilde piknik vakti, sahilde piknik vakti.
Oğlum, sahil kalabalıkmış lan bugün. Allah Allah, hafta içi bile bu kadar oluyor mu ya? Lady'cim hafta sonu kalabalıktır diye gelmiyorsun ama baksana hafta içinde de kalabalık. Ya Rollo kardeş, şey diyeceğim. Oğlum sen o kadar şeyi nasıl taşıyorsun tek başına lan? Ya biz de alsaydık biraz oğlum. Rollo.
Gerek yok, ben taşırım.
Ya tamam taşırsın da.
Ya Lady hayvana bak lan. Hiç umurunda bile değil ha. Rollo tamam, daha fazla ileri gitmeye gerek yok. Orası insan kaynıyor. Biz buraya bir yere mangallığı kursak yeter. Ya etler onda, mangallık onda, çocukların oynayacağı top onda. Oğlum bu hayvan nasıl bir şey lan böyle? Allah Allah. Rollo sen bunun eğitimini falan mı aldın? Onu ya. Sen bu kadar ağırlığı nasıl taşıyorsun lan? Abicim gerçekten yetenek. Sen de daldan düşüp yani bacağını kırdın. Terminator bilerek düşüp kırmadım tamam mı? Hem çaput yapıştırdım ben, iyileşeceğim.
He iyileşecek. Onu yap. O çaput seni iyileştirecek. Hey Allah'ım yarabbim.
Neyse, mangalımızı o zaman burada yakalım Rollo. Dur, ben senin sırtından şu ağırlıkları alayım. Allah! Ben aldım topu, ben aldım. Terminator Junior, boşuna uğraşma, vermem sana. <laughs> Gel lan buraya Korsan Junior, gel. Aa, topu ben aldım. Gelmem, gelmem, gelmem. Yakalayabilirseniz top sizin. Oraya kavga etmeden oynayın lan. Kavga etmeden oynayın. Düzgün düzgün geçinin. Mangallık yana dursun. Oraya. İyi oldu lan ama ha. Ailemiz genişledi resmen Melanois ailesi gelince. Ya yalnız şu hayvan çok garip duruyor oğlum. Sanki bu hayvanda bir kötülük var gibi lan. Yani günahını almak istemiyorum ama çok karanlık bir hayvan gibi. Ne düşünüyorsun birader içinden bana bakıp bakıp ha? Bakıp da yüzüme söyleyemeyeceğim bir şey varsa içinden düşünme bile. Bak, ben Rollo'yum. Dürüstlüğüm ve namusumla bilinirim. Ve sana şu kadarını söyleyeyim. Beni alt etmeyi düşünüyorsan edemezsin. Onu yap. Seni alt etmeyi niye düşüneyim kardeş? Allah Allah. Seninle daha yeni tanıştık. Yalnız sen nasıl bu kadar irisin? Nasıl bu kadar güçlüsün? Ne eğitim aldın? Allah vergisi eğitimi kardeş. Annemden geldi bana, annemden. Rahmetli de güçlüydü. Beni doğurduktan altı yıl sonra vefat etti. Onu yap. Seni doğurduktan altı yıl sonra... E iyi. Ben annemi hiç görmedim bile. Onu yap. Neyse. Mangalları koyalım o zaman etleri kardeş. Koyalım. E yok artık. Saçmalama Allah Allah. Ya Ragnar, utanmasan diyeceksin ki şu traktörü çekecek. Ne yalancı hayvansın ya. O kadar da değil ya. Biliyorum. Kulağa inandırıcı gelmiyor ama Belçika'nın en güçlü hayvanı bu. İnanmıyor musun Mike? Rollo, sana bir şey soracağım. Şurada gördüğün traktör var ya. Onu çekebilir misin? Traktörü mü? Bakayım.